Değerli dostlar, 12. soruyla devam edelim. Sabit hızla yürüyen Gülnur evden okula giderken yolun yarısında cüzdanını evde unuttuğunu fark ediyor. Gülnur yoluna devam ederse dersine 10 dakika erken gitmiş oluyor. Eğer eve geri dönerek cüzdanını alıp okula giderse derse 18 dakika geç kalıyor. Buna göre Gülnur evden okula yürüyerek kaç dakikada gider? Değerli dostlar, soruyu anlamayanlar için tekrar anlatalım. Evden okula gidecek olan İlknur yolun yarısına gelip eyvah ben cüzdanımı evde unuttum. Bugün okulda çay da içemeyeceğim, kahve de içemeyeceğim. Eve geri dönüp cüzdanımı alıp okula gideyim derse 18 dakika geç kalmış olacak. Yok bugün kahve de istemiyorum, çay da istemiyorum deyip yoluna devam ederse 10 dakika erken gitmiş oluyor. Peki. Değerli dostlar, İlknur ortadayken yani yolun yarısındayken dersin başlamasına T dakika kalsın. Evet. Gülnur eve geri dönerse yani x kadar dönmüş olacak. Evden okula tekrar 2x kadar gidecek değil mi? X kadar geri geldi. 2x kadar da evden okula gidecektir. Toplam aldığı yol 3x değil mi? Evet. Hızı neydi? Sabit hızla gittiği için V diyelim. Evet. T dakika kalmış ise 10 dakika erken gidiyorsa T eksi 18 dakika geç gidiyor. 18. Evet. Peki. Yoluna eğer devam ederse ne kadar yolu kalmış olacaktı? X kadar değil mi? X kadar, yani X kadar yoluna devam edecek. Ve bu da T eksi 10'dur. Değerli dostlar, oranlarsak yani bölersek 3 bölü T artı 18 bölü T eksi 10'dur. Evet, buradan 3T eksi 30 eşittir T artı 18. T'yi bu tarafa atarsak 2T 30'u da karşıya attım 48. T buradan 24.
T'yi 24 bulduk. Değerli dostlar, İlknur buradayken yolun ne kadarını gidiyor? X kadarını gidiyor, değil mi? Peki X kadarını kaç dakikada gidiyordu? T eksi 10 dakikada gidiyordu, değil mi? T'yi 24 bulduk. 24 eksi 10'dan 14 dakikada gidiyor demek burada. Peki şurada da 14 dakikadır. Toplamda evden okula 28 dakikada gidiyor İlknur. Doğru mu? Cevap 28.